Öğrencilerimiz mezun olmadan önce biz öğrencilerimiz için kariyer günleri düzenliyoruz. Bu kariyer günleri kapsamında yine Bitki Koruma Bölümü mezunlarımızdan farklı meslek gruplarında çalışan, yani Tarım İl Müdürlüğü'nde çalışan birisi de olabilir, özel bir ilaç firmasında çalışan bir mezunumuz da olabilir, ya da bir araştırma laboratuvarında çalışan ya da akademisyen bir mezunumuz da olabilir. Bu mezunlarımızı çağırıp öğrencilere kariyer hayatında edindiği iş tecrübelerini ya da kariyerinde bu noktaya nasıl geldiği hakkında kısa bir söyleşi yapmasını rica ediyoruz. Bu da bize öğrencilerimize mezun olduktan sonra ne gibi iş olanaklarına sahip olduklarını ya da mezun olduktan sonra iş bulmak için nasıl bir yol izlemeleri gerektiği hakkında fikir sahibi olmalarına sebep oluyor. Bu bizim her yıl mezun olmadan önce 4-5 kere düzenlediğimiz bir etkinlik ve çok faydalı olduğunu öğrencilerimizden gelen geri dönüşlerle tespit ettiğimiz bir etkinlik. Bunun yanı sıra mezun olacak olan öğrencilerimizin Gıda, Tarım, Hayvancılık ve Orman Bakanlığı'ndaki herhangi bir tarım il müdürlüğünde ya da ziraat odalarında, tarım kredi kooperatiflerinde, ilaç bayilerinde ya da ilaç firmalarında iş bulabilme olanakları mevcuttur. Ya da bizimle meslektaş olarak akademisyenlik yapma gibi bir fırsatları da vardır. Bölümümüze gelecek olan arkadaşların kesinlikle doğayı sevmesi gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü bizim işimiz araziyle, üreticiyle, çiftçiyle. Biz her zaman gördüğünüz gibi bir odada oturmuyoruz ya da her zaman bir öğrenciye ders anlatmıyoruz. Bunun yanı sıra biz aktif olarak hep arazideyiz. Neden? Üretime katkı sağlamak için, çiftçiye destek olmak için, karşımıza çıkan herhangi bir problemi, hastalık veya zararlı adına konuşuyorum, çözebilmek adına devamlı arazide oluyoruz. Bunun için ne yapıyoruz? Örnek topluyoruz. Hastalık örneklerimizi topluyoruz, zararlı örneklerini topluyoruz, yabancı ot örneklerini topluyoruz. Laboratuvara getirip denemeler yapıyoruz. Biz bu hastalığa, biz bu zararlıya ya da biz bu yabancı ota nasıl çözüm bulabiliriz? Eğer sizin de bu alana ilginiz varsa, üretime katkıda bulunmak istiyorsanız, üretimi daha iyi nasıl ileriye taşıyabilirim diyorsanız bölümümüz bence sizin için çok çok uygun arkadaşlar. Böyle düşünen arkadaşlarımızın bölümümüze gelmesini kesinlikle tavsiye ediyorum. Tekirdağ bulunduğu coğrafi konum olarak deniz kenarında olması, nüfusunun yoğun olmaması, kalabalık bir şehir olmaması için yaşanabilecek ekonomik bir şehir. Bunun yanı sıra üniversitenin bize sunduğu inanılmaz imkanlar var arkadaşlar. Binalarımız gerçekten yeni. Sosyal anlamda vakit geçirebileceğiniz birçok alan yaratıldı üniversitemiz içerisinde. Bunun yanı sıra üniversitemiz akademik personeli olsun veya üniversitenin altyapısı olsun, gelen öğrencimizi en iyi şekilde eğitebilecek Yapıya sahibiz. O yüzden üniversitemiz gerçekten çok donanımlı, çok güzel bir üniversite. Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bitki Koruma Bölümü olarak bütün arkadaşlarımızı, tabii ki istekli olan bütün arkadaşlarımızı seneye burada görmek istiyoruz. Umarım hep beraber yüz yüze tanışıp bu aktif enerjimizi size de yansıtıp çok güzel işler başarabiliriz. Şimdiden başarılar diliyorum hepinize.